Ecevit hükümetinin bıraktığı yerde olsak bugün en düşük öğretmen maaşının yüz bin lira olması gerekir. O zaman buradan şu hatırlatmayı yapalım. Bu ülkenin kurucusu, benim bugün oturduğum bu koltuğun ilk sahibi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de ilk cumhurbaşkanı, öğretmen maaşlarını ne yapalım diyenlere mebus maaşını geçmesin, yanlış olur demişti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında o parlamentonun hakim grubu Cumhuriyet Halk Partisi grubu olduğunda ve ülkeyi Cumhuriyet Halk Partili Milli Eğitim Bakanı ve Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanı yönetirken hızla öğretmen maaşlarını iyileştirmeye devam edeceğiz. İyileştirmeye başlayacağız ve buradan bütün Türkiye'ye söz veriyoruz. Öğretmen maaşı milletvekili maaşını yakalayana kadar hiçbir milletvekili zam almayacak. Söz veriyoruz.
Medya Ankara nokta com.